Evet sevgili dostlar, selamun aleyküm. Herkese merhabalar. Oyunkuşu Önder kanalına hoş geldiniz. Tekrar kuşlarımızın yanındayız arkadaşlar. Dostlarım bu videomda iki tane yavru atacağım havaya. Ama ne yavrular ne yavrular. Şimdi size göstereyim atacağım yavruları bir yakından. Şu üstteki miski. Ha, yeşil boncuklu değil. Bu kaybolup gelen yeşil boncuklu. Ben şimdi boncuk olmayan miski atacağım. Onun kardeşini. Ee, bir de balkondan gelen dumanlımız dostlar. Şimdi kuşlarımızı havaya atalım. Ondan sonra muhabbetimize devam edeceğiz. Bu miskiler biraz ürkek ama bakayım nasıl yakalayacağız onu. Heh, yakaladım. Onu attım dostlar. Balkondan gelen dumanlıyı da aldım. Bakın bunlar iyice çok güzel olmaya başladılar bunlar dostlar. İyice kendilerini doldurmaya başladılar. Ee, son attığımda iki saate yakın havada kaldılar bu ikisi. Ee, inerken de böyle iyice gelip gelip yokladılar. Gelip gelip yokladılar. Artık e, oyuna girmeye başladı bu iki kuşumuz. E, son derece heyecanlı ve güzeller havada. E, beni de heyecanlandırıyorlar dostlarım açıkçası. E, yüksek uçuyorlar, güzel uçuyorlar. Havada çalışıp kendilerini dolduruyorlar. Yani tam bir e, başlaması gereken şekilde başlıyorlar dostlarım. Güçlendiler de bunların hani eğitimlerini, idmanlarını da çok iyi verdik. Yani açıkçası seyisliklerini de çok güzel yaptık. Acele etmeden, sabırlı bir şekilde. Mesela tek, teke bile uçursam şu an teke alınabilir ama acele etmiyorum dostlar. İyice bir güçlenmelerini sağlıyorum ki e, teke bindiklerinde, hedefe çökmeye başladıklarında güçlü kuvvetli olsunlar. Şu an yükseklikleri böyle dostlar. E, ben şimdi videomu biraz durduracağım. Çünkü bunların uçumu dediğim gibi iki saatlere yakın oluyor. E, durdurup aralıklarla yavrularımızı çekmeye çalışacağım dostlar. Dostlarım videomu bir on beş dakika durdurdum. Bunlar güzel kendilerini orta yüksekliğe çektiler. Şimdi bir tık daha alçalttılar. Yağmur çiseliyor. Yağmur bastırabilir. Ben de mağdur olmayayım. Yavrularımız da mağdur olmasın. Şimdi yere iki tane kuş atacağım. Hemen inmeyecekler zaten. Sadece altlarına kuş atacağım. Bakın orada dumanlı kafayı dikti. Rüzgar da var bayağı. Hava bozacak dostlar. Şimdi yere iki tane kuş çıkaracağım. Yavrular siz değil. Kanatlı olmayacak. Kanatlı olmayanlardan şöyle Arap dişimizi alayım. Bir de şu boz dişi. Çık bakayım kızım. Yavru sen dur. Sen dur. Sen dur yavrum. Sen dur yavrum. Boz. Çık kızım. Çık kızım. Çık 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 çık. Aferin. Arap dişiyi de bıraktım. Tamam dostlar. Şimdi yerdeki kuşları gördüler. Şimdi yavrularımızı çekelim bakın. Aferin. Dumanlıyla ve miski yavrularımız. Bunlar güzel. Kendilerini iyice doldurdular.
Dün altları full kuştu. Gelip gelip yokladılar. Özellikle miski. Yani çok güzel gelip yokladı. Tabii hedefe çökmüyor. Kümesin bayağı bir üstünden. Yani yedi sekiz metre, on metre yukarıdan alıyor. Geliyor üçlü, dörtlü, beşli yokluyor gidiyor. Yokluyor gidiyor. Yani güzel işaretler veriyorlar dostlar. Şimdi bunlar böyle uçar. Ben videomu durduracağım. Yerde iki tane kuşumuz var. Bakın bu dumanlı. Aferin kızıma. Bu büyük ihtimalle dişi dostlar. Birçok e, takipçi dostumuzun, kardeşimizin de favorisi buydu. Gerçekten güzel bir kuş olacak. Bunlar sıradaki e, bizim tekte izleyeceğimiz yavrularımız bunlar dostlar. Bir de bunun yumurta ikizi Arap var. O da kendini doldurmaya başladı. E, tekte olan mavi boncuğun bir alt kardeşi işte. Geldiler, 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 geldiler. Miski orada patladı. Dumanlı alçaktan geldi. Aferin benim kızıma. Bakın miski bu. Dumanlı da geldi şimdi altına, birbirlerini bozdular. Bunları teke alırız yakında. Şu miski. Aferin, ikisi de diklendi gerçi de. Ee, kuşlar geldikçe videomu açayım dostlar, çok uzamasın. Geldi dumanlı, geldi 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 geldi. Aferin benim kızıma be. Maşallah sana be. Aferin, güzel güzel güzel. Miski geliyor şimdi. Bu da miski. Aferin benim kızıma. Evet böyle. Şimdi uçuma verecekler dostlar. Geldiklerinde tekrar videomu açayım. Dumanlı kapatmaya başladı. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin benim kızıma. Maşallah sana. Miski yüksekte patladı. Orada patladı, çekemedim. Dumanlı geldi. Bol taklalı. Maşallah benim kızıma. Maşallah benim kızıma. Geldi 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 geldi. Aferin kızıma. Maşallah kızıma. Yavru oynatmak e, zor dostlarım. Niye zor? Hayvanlar tüyde. Bir yandan e, tüylerini diziyorlar. Miski de geldi. Bir yandan oyun açıyorlar. Yani sürekli bir değişim halindeler. Hem vücut tüyü olarak değişim ve gelişim halindeler. Bir yandan e, işte kemikleri güçleniyor, vücutları güçleniyor. Bir yandan tüylerinin değişimindeler. E, havada da sürekli gelişim ve değişim içindeler. İşte taklayı çeviriyorlar, kendilerini sıklaştırıyorlar falan.
O yüzden yavru uçurmak, oynatmak daha doğrusu ee, zor bir iş. Ya oğlum Allah Allah ya. Beni niye sürekli buraya getirtiyorsunuz? Geç ortaya. Evet, dumanlımız burada. Gel kızım, gel kızım, gel kızım. Aferin size. İşte böyle kuşlara kesinlikle pırıltı vermeyin arkadaşlar. Yok pırıltı verin bir hedefe doğru çöksün falan. Sakın yapmayın. Altlarını da kalabalıklaştırmayın. Bakın. Yeni yeni başlayan bir yavru. Böyle altına bir veya iki tane kuşu açacağım bunun. Ben burada durayım da bari. Kuşlar, kuşlar hedefte dursunlar. Bunun bir iki tane kuşu açacaksın altına. En fazla iki tane, çok değil. Bir ya da iki. Sonra bırakacaksın kendi haline. Bu gelecek gidecek, gelecek gidecek. Öyle öyle kendini yapacak bu. Altını kalabalıklaştırırsan veya pırıltı verirsen aferin bak miski ne kadar gitti. Aferin lan sana be. Miski de çok güzel dostlar. Şu an hep dumanlıyı çektik ama miski yüksekte kaldı. Ee, ne diyecektim? Altını kalabalıklaştırırsan, pırıltı verirsen bu hayvanı boğarsın. Hayvanı yıpratırsın. Bakın böyle kendi kendine gelip gidip yoklayacak. Geliyor, gel. Gel oğlum gel. Gel kızım gel. Maşallah sana maşallah. Kanat çalıştırması falan güzel. Ama tabii daha vakitleri var. Daha vakitleri var. Miski de alçalttı. Dumanlı tekrar kapattı. İncen mi kızım benim? Ağzı açılmış. Yani miskiye göre daha fazla zorladı dumanlı. O yüzden yoruldu. Ulan oğlum arkamdan da boynumu ağrıtıyorsunuz. Dumanlı sıktı. Kapattı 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 kapattı. Dumanlı geldi. Miski de geldi. İkisi birden. Aferin size. İkisi de ufak bir çalışmasını yaptı. Döndüler. Bunları yakında teke alırız. İşte vakit dostlar, vakit. Vakit ve sabır. Oyun kuşunun e, kilit noktası. Tabii iyi malzeme olacak elinizde. Yani iyi kuşlar olacak yerinizde. Süper olmasa da uçuma müsait olacak belli bir seviyede. Geri kalanı aferin size be. Aferin be. Geri kalanı emek, vakit ve sabır. Tüh, yakalayamadım. Ya bu yer iyi değil dostlarım. Burada oturmayacağım. Ben öbür tarafa geri gideceğim. Buradan çekemiyorum kuşları. Evet. Aferin. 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 Dönün bir daha. Dönün bir daha. Dönün bir daha. Bakın gittiler, görüyor musunuz? Lan oğlum bana inat mı yapıyorsunuz ya? Neyse, yapacak bir şey yok. Bir şey olmaz ya. Ne yapalım? Çok güzel. Aferin be. Maşallah. Dostlarım bunlar yükseltti bakın. Bakın bakın havada tam bir atmaca havası ya. Ben bunların altını kalabalıklaştıracağım dostlar. Bir saat oldu uçalı bunlar. Bakın martılara bakın. Böyle martılar falan da kırlangıçlar çıktığında da atmacalık, atmacanın işi kolaylaşıyor. Martılar da coştu. Geldi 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 geldi. Aferin miskime.
Aferin. Şimdi altları kalabalık. Martılar da böyle. Karga, martı her şey var. Dumanlı geldi, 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 geldi. Aferin, aferin kızıma. Aferin kızıma. Aferin. Ya yabani geldi ya. Ya arkadaş insanı kanser eder. Kışt, yürü git lan. Gitti tamam. Hedefe yabani geldi. Bakın martılar böyle. Yavrularımız burada. Aferin size evlatlar. Maşallah. Şu yükselmelerini istemedim dostlar. Atmaca sıkıntısı yaşayabiliriz. Allah korusun. Hiç gerek yok. Emek veriyoruz. Yavruları başlatıyoruz. Atmaca elimizden almasın. Aferin size. Dönün gelin. Dönün gelin. Saatlerini doldurdular dostlar. Bakın dumanlı da geldi. İniyor musun ev kızım? Yok. Miski de orada patladı. İkisi birden patladı da tam çekemedim. Ee, kuşlar geldikçe hareketlerini yakalayayım. Miski kapattı. Miski kapattı. Aferin kızıma. Aferin sana. Geldi dumanlı. Maşallah kızıma. Maşallah kızıma. Çok güzel. Taklaları net ve güzel dostlar. Seri çalışkan bir kuş olacak. Daha teke almadık. Miski geldi. Maşallah. Dumanlı şuradan geliyor. Miski bu tarafta ama dumanlı buradan geliyor gibi. Aa, miski arkamdan geldi. Dumanlıyı çekerken. Aferin. Dumanlı alçalttı. Miski de tepemde patladı. Aferin çocuklar. Aferin size. Ya şunlar da kümesin önüne gidiyorlar. Beni böyle bunaltıyorlar ya. Lan oğlum. Lan oğlum. Hedefe geçsenize lan. Orada da taş toprak var. Geçin hedefe. Geç. Şişt, geç hedefe. Uçmayın. Uçmak yok. Sadece hedefe doğru gidin. Miski şuradan geliyor. Miski geldi geldi geldi. Aferin evlat sana maşallah. Dumanlı da burada. Durduruyorum. Tekrar açacağım dostlar. Geldiler. İkisi birden geldi de açamadım videomu. Geç açtım. Bayağı bir gezdiler yine. Bir beş dakika falan dolaştılar. Şimdi alçalttılar tekrar. Aferin kızıma be.
Aferin size be. Maşallah ikisi de çok güzel ya. Aferin size. Şu an bir saat on beş dakikadır havadalar dostlar. Dostlarım yine bir beş dakika gezdiler. Şimdi tekrar alana geldiler. Bir beş dakika kanat kanada verip gezdiler, dolaştılar, dinlendirdiler kendilerini. Bakın yine gidiyorlar, yine gidiyorlar. Yine gidiyorlar. Geldiklerinde açacağım videomu. Geldiler, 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 geldiler. Gel, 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 gel. Aferin miski. Terslemeye dikkat. Aferin size çocuklar maşallah. Bunları da artık yemle çağıracağım. Kümesin önüne gidiyorlar çünkü. He, ne oldu? Ya. Böyle gelirsiniz işte bana. Miski yine giriyor. Aferin kızıma. Maşallah. Dişi mi erkek mi bilmiyorum da dumanlı büyük ihtimalle dişi. Geldiler, geldiler, geldiler. Aferin size lan. İkisi birden maşallah ya. <laughs> Aferin size. Videomu tekrar açacağım. Geldiler, geldiler. Aferin miski. İşte bu. Aferin. Aferin size. Miski tekrar döndü girdi, zorluyor. Durdurdum, hemen peşine döndü girdi. Dumanlı da şuradan geldi. Geldi, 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 geldi. Aferin çocuklar size be. Maşallah. Geldi, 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 geldi. Aferin miskime. Maşallah evlat. Dumanlı da orada çalıştı. Helal. Maşallah. Geldi, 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 geldi. Miski geldi. Acaba hangisi ilk inecek? Biri inerse öbürü zaten o da inecek de. Aferin size be. Maşallah. Güzel. Aynı ayarda yavrular. Güzel yavrular. Gelin bakayım bu tarafa. Yine gittiniz kümesin önüne. Gel. Gel. Gel bu tarafa. Gelin bakayım. Gel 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 gel. Heh. Şöyle ya. Şuralarda durun. Pırıltı vermiyorum. Geldi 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 geldi. Aferin sana çocuk. Maşallah. Böyle kendilerini doldurdular dostlar. Böyle ilk sökülme aşamaları da çok gerçekten keyifli oluyor. Yani ben benim çok hoşuma gidiyor dostlar. Eminim ki sizin de hoşunuza gidiyor. Geldiler yine. Maşallah size. Dönecek misiniz? Ha, geldiklerinde açacağım. Geldiler, geldiler, geldiler.
Ey maşallah size. Çok güzel. Arkadan geliyorlar. Ya bu sefer girmeyecekler gibi duruyor ama kapattılar da. Aferin be. Miski. Maşallah. Havada yine rüzgar bastırdı. Yani değişik bir hava var. Geldiler. Geldiler. Aferin size. Geldiler yine. Yağmur da çiseliyor dostlar. Şu anda yağmur çiseliyor. Yani kuşlar geldikçe videomu açacağım. Aferin miski. Oğlum inin lan. Bir buçuk saattir havadalar dostlarım. Tam bir buçuk saat oldu kuşlar havada olalı. Daha teke almadan ha, saatlerini baya baya doldurdular. Dün de böyle uçmuşlardı. Miski kapattı geldi. Aferin evlat. Geliyorlar. Aferin. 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 Yağmur başladı dostlar. Şu an yağmur yağıyor. İnşallah, umarım şiddetini çok arttırmaz. Aferin kızıma. Miski de orada. Evet, şu damızlıkları da hızlıca çıkaracağım dostlarım. Yağmur falan bastırabilir. Evet, yavrularımız geliyor. Miski yavru da geldi. Aferin sana evlat. Yeri kalabalıklaştırmış oldum böylelikle. Ee, ayrıyetten damızlıklar da biraz yayılsın. Hava bozulur, bozulursa çıkaramayacağım çünkü. Hayvanlar yavruya kusuyor, yayılsınlar. Aferin. Tamam, bunlar yayılsınlar. Bakın hayvan direkt taşa toprağa orada saldırdı. Bunlar ihtiyacı dostlar günlük. Bakın hepsi taşa toprağa saldırdılar. Günlük böyle yayıyorum onları. Evet, geliyor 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 geliyor. Aferin sana be. Maşallah, bunlar muhteşem ikili dostlar. Bunlar muhteşem ikili. Dönün bakayım. Dönün. Evet, geldi. Aferin size. Maşallah.
Dumanlı burada. Aferin kızıma. Altları son derece kalabalık. Kuşa baya baya dayanıyorlar bakın. Miski geldi arkamdan. Hadi oğlum inin ufak ufak be. Dumanlı karşıdan geliyor. Ben de yoruldum dostlar. Video yapmak yoruyor insanı. Öyle normal. Yani kuş izlemeye benzemiyor video yapmak. Aferin size. Boynum kafam ağrıdı yani şu andan kuşları takip etmekten. Maşallah size. Bu kuşlarımıza da yorumlarınızı bekliyorum dostlar. Evet, arkamdan doğru geliyorlar. Haydi evlatlar be. Ulan helal olsun be. Amma sıkıladınız kendinize ha. Maşallah ya. Dumanlı geldi. Ulan amma çalıştınız siz bugün be. Maşallah amma yoklama yaptınız ya. Ulan karga. Bakın kargaya. Hep böyle işte bunlarla uğraşıyorum burada. Orada karga. Hadi oğlum ufak ufak gidin artık hadi. Gel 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 gel. Aferin. Pırıltı falan vermiyorum dostlar. Yani öyle şey yapmıyorum. Çok sıkışmasınlar diye. Ama ufak ufak inmelerini istiyorum. Altları da kalabalık. Yağmur da hala çiseliyor. Allah'tan bastırmadı. Bakın tekerleklerin üstünden belli. Yağmur yağıyor şu an ama kollarıma falan geliyor yani yağmur. Haydi dumanlım. Biri inse öbürü de iner diye düşünüyorum. Çok fazla kalmaz havada. Gel. Haydi inin yeter. Dumanlı sıktı. Maşallah ya. Miski de sıktı. Aferin size be. Maşallah. Gelin biraz bu tarafa bakayım. Dumanlı geldi. Aferin kızıma, iniyor dumanlı. Helal be. Aferin sana kızım. Maşallah sana. Bir saat kırk dakika. Bir saat kırk dakika uçtu dumanlı yavrumuz. Şöyle yakınlaştıracağım. Otlardan da gözükmüyor. Evet. Dumanlı yavrumuz inişini yaptı dostlar. Miski tek kaldı havada. Neredesin bakayım Miski sen? Neredesin Miski? Evet burada geldi, bakın arkamdan geldi. Aferin be sana be. Aferin çocuk. Tek kaldın. Biliyorsun değil mi? Hadi bakalım. Miskimiz sona kaldı dostlar. Gelin bakayım bu tarafa. Gel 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 gel. Dumanlı sen sakin ol. Gel. Evet Miski de. Siz gelin bakayım bu tarafa. Kümesin önüne gidiyorlar. Çağırıyorum buraya dostlar. Miskimiz şuradan geliyor. Geldi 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 geldi. Aferin be çocuk sana be. Maşallah o da iniyor mu? Aferin be çocuk sana be. Gel gel dön gel dön gel dön gel. Maşallah.
Yine geliyor. Geliyor geliyor, artık inmeye zorluyor işte. Aferin sana be çocuk be. Gel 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 gel. Ay maşallah sana be. O da inişini yaptı dostlar. Dostlarım videomuz biraz uzun oldu. Hakkınızı helal edin. Beğenip yorum yapan herkese ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Bütün yorumları okuyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum dostlarım. Şöyle yavrularımızı hemen yakından göstereyim. Yan yanalar bakın. Miski bu. Dumanlı o. bir saat kırk dakika uçtular bugün dostlar. Bir, biraz da geçmiş olabilir. Ee, çok güzel uçtular. Güzel bir idman oldu. Bundan sonrası artık ufak ufak yavruları tek almak ama acele etmeyeceğim. Birkaç uçum daha böyle bunları ikili atacağım. Bir dört beş güne kadar veya bir on güne kadar duruma göre bakacağım dostlar. Ee, yavrularımızı teke alacağız. Ee, videomu da ufak ufak sonlandırıyorum. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun dostlarım.